Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz bakalım? Bugün haftanın altıncı günü. Ve bu tatlı, hafif serin Marmaris gününde yine bisiklete çıktık. Yağmur yok. O, o açıdan çok mutluyum. Manzara güzel. Tatlı sürüş olacak. Geçmem lazım. Ay ay. Yılı kapatıyoruz. Ayla birlikte. Tabii önce ay sonra yıl. Hayırlı işler, kolay gelsin. Özhan, bu arada NoBag'den siparişlerimi verdim. İki gün sonra direkt teslim edildi. Malzemeler çok kaliteli. Bir bisikletçi arkadaş daha çıktı. Enes zannettim, değil. Başka biri. Heh, malzemeler diyordum. Önümü kapatayım bari ya. <laughs> Malzemeler çok kaliteli. Ne sipariş ettim? Bir tane kışlık forma. Dokusu mükemmel. İçi polarlı. Çok tatlı. Bir tane kışlık yelek. Kolsuz. Suya karşı, rüzgara karşı dayanıklı. Şu an üstümde. Bir tane de kırmızı bisiklet ceketi. O da suya ve rüzgara karşı dayanıklı. on bin birim yağmuru bloke edebiliyor. Kolay gelsin. O açıdan malzemelerin kalitesi, dokusu, kesimleri falan çok iyi. Sadece ceket yeleğe göre bir tık dar geldi bana. O yüzden M beden forma, M beden ceket, L beden yok, M beden forma, M beden yelek, C, <laughs> C ne lan? <laughs> L beden <laughs> ceket içine giriyorum. Ceketin M bedenini iade talebini oluşturdum. Hemen ürünü iade etmeden yeni L beden formayı sipariş verdim, öyle çıktım. Kazançları da çok olsun diye havale ödemesi yaptım. Umarım hemen şu ceketi denemek istiyorum. Çok çok iyi ceket. Ceket cidden dardı.
Şimdi sabah çıkarken eldivenleri bulamadım. A- aramadım da. Eldivensiz çıkayım. Hava tatlı nasıl olsa. Sürüş de kısa. Polar boyunluğu da <laughs> almayı unuttum. Ama önemli değil. İyi kötü boğazımı kısmen de olsa kapatıyor. <laughs> Üzerimdeki yelek. Bir de ceket var zaten. Biz bunları fermuarını çekelim. Hiç üşümeden konforla sürelim. Ne haber Kobecik? Nabız sensörüm çalışıyor. İlginç. <laughs> Aa, Orka'nın yeri mi değişmiş? Yok. Orka yeterince uzun. Yeri değişmemiş. Gündüz gözlüğü de görmediğim için garipsedim. Fotoğraf zamanı ha. Şimdi saatimiz kaç? on bir. Sahip olduğum zaman zamana göre hareket etmem gerekiyor. Harakiri. Sahip olduğum zamana göre benim en fazla bir tane içmeler turu atma fırsatım var. Limanda döneyim bir tur. Döneyim mi? Çok kararsızım ya. <laughs> Döneyim lan. Limanda bir tur döneyim. Sonra going to the içmeler. After, after. <laughs> Come back to city center. Burada bir şeyler olmuş. Buraya ne yapıyorlar anlamadım ama bir şeyler yapıyorlar. Hemen bir tur liman, sonra bir tur içmeler, sonra
Abi günaydın, hayırlı işler, sağ olun.
sonra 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 Ha, tavuk ciğeri almam lazım. Pehlivanoğlu'ndan. Kedi için.
Oh, oh, oh. Fabulous dayımın mekanına geldik. Rüzgar da var ha. Rüzgar olduğu için önümüzü kapatalım. Polar boyunluğumuz yok zaten. Alsam iyiydi. Anyway. Kapattık boyunluğu. Güzel oldu. İyi kapandı. Bu arada dün hava çok güzeldi. Ama ben uzun süredir bisikleti ve zinciri temizlemediğim için işe gitmeden önce bisikleti temizlemekle meşguldüm. Çok dip köşe girmesem de temizledim gene. Fena sayılmayacak şekilde. Direkt vites geçişleri falan zincirdeki ses farklılaşıyor. İyi oldu. Dün sürüşe çıkamadım. Tek eksiği oldu ama işte plansız ve hesapsız <laughs> hareket etmenin neticesi. Dünkü sürüşten oldu. Dün Akın dayım müthiş sürmüş ya. Marmaris'in içini tam tur atmış. Tam tur Marmaris. İçmeler dahil. <coughs> Köşelerden köşelere. Yani Marmaris'in arka sokaklarında gezmiş diyebiliriz. Yalancı Boğaz. Yalan olmasın, otuz kilometre civarı bir şey sürmüş. üç yüz metrede mi ne toplamış herhalde. Tatlı sürüştü de. Hiç bu Marmaris tayfasıyla sürüşe çıkmadım ya. Bülent Akdenizler. Akın Uysal'dı galiba. Akın Uysal. Nuray Güneşler. Bakalım. Belki bir gün denk gelir. Kolay gelsin. Günaydın.
Günaydın.
Benim bir tur çok oyalanmadan içmeler yapmam gerekiyor. Bak neredeyse buradan dönecektim. Telaş yok yavrum, sakin. Sürüşün tadını çıkar. Ne haber? Korkma korkma.
Fatih Hocam yok piyasada ya. Sezonu kapatmış olabilir gerçi. Sürüş öncesi lastiklere giren camları, taşları da temizledim. Çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi oldu. Artık keyifle sürebilirim. Sürünmez mi hiç ya? Hiç sürünmez mi ya? Vallahi kış giyimini ufak ufak öğrenmeye başlıyorum. Aslında şu an bile üstüm kalın havaya göre. Çünkü hava sekiz derece. Saatler ilerledikçe dokuz on olacak. dört kat giyindim. Termal içlik, kışlık forma, yelek, ceket. Ceketi önünü açmaya da çıkarma yoluna gidebilirim. Gökhan Uzuntaş olsa üstüne ceket giymezdi mesela. Yelekle çıkar bam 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 sürerdi. Rüzgar bu arada fena. Rüzgar terlersen kötü çarpar. Aslında vakitten kazanmak için yoldan da gidebilirim ama kıyı şeridini göresim var. Manzaralar güzel. Güneş dağlara vuruyor. Pazartesi bir uzun sürüş yapmayı planlıyorum. Çarşamba da gene bir izin patlatırsam tatlı bir sürüş yapabilirim. Bakalım. Önümüzdeki haftanın sürüşlerini planlarsam iyi olacak. Çünkü iki hafta sonra başka başka planlarım var. Başka başka rotalarda sürebilirim. <clears throat> Bisikletimi alıp bir gezesim var. Bisikletimi gezdiresim var.
Ram bam bam bi bara bam. Bu arada kışlık forma, yazlık forma gibi şeyleri satın almayı düşünen varsa Noback firması tavsiyemdir. Uzun süredir ürünlerini inceliyorum. Giyen sporculara da baktım iyi kötü. Gökhan Uzuntaş da kullanıyor. Ona da sordum. Fiyat performans olduğunu söyledi. Ürünlerin hissiyatı çok iyi. Kumaş kalitesi, dikiş kalitesi, tasarım falan bayağı tatlı. Sadece yeleğin yağmurdaki performansını merak ediyorum. Yelek günlükte bile giyilir. Hadi sen geç, ben sola çıkacağım. Allah düştü. Bisikletçi.
Bisiklet sürerken spor ayakkabı süreceğiz.
Velet düştü. Çizmenin azizliğine uğramış olabilir. Babasının dediği gibi. Kalle pedala pas sökücü sıksam yeri ya. Ötüyor gene. Islandığı için muhtemelen. Ne oldu teyze, kalem mi buldun?
Saatimiz on biri sekiz geçiyor. Kopecik. Gram üşümüyorum ya, çok iyi. Bayağı iyi giyindim. Düzde sürmek için çok iyi. Biraz tempo falan ıvır zıvır yaparsam ısınırım. Ceketi direkt çıkarmam gerekirse. Sol taraftayım. Günaydın, kolay gelsin. İyi iş. Kadın koşuyor, adam bisiklette eşlik ediyor. Saatlerce gidebilir öyle. Kallerden gelen gıcırtı dışında her şey çok iyi ya. En güvenlisi bu. El giden, el gidondayken selam vermek. Sera'dan görmüştüm bunu.
Yanmaya başladım içten içe. Vücut ısınıyor. Siz ne güzel kuşlarsınız öyle. Sonbahar manzaralarını gündüz gözüyle görmek, göstermek güzel. Soldayım. Denize açılan ayna ve kapı. Sıcak oldu. Haydi devam. Çok durmayalım. Soğuktan endişe ettim. Geç çıktım. Ama hiç endişe edecek kadar bir soğuk yokmuş. Onu anladım.
Ceketin önünü açıyorum artık. Yelek zaten gayet iyi sıcak tutuyor. İçime termal içlik yerine yazlık içlik giysem iyiymiş. O bile kurtarırmış. Günaydın. Dayıcım. Günaydın. Gerçi günaydın bir şey kalmadı. on bir oldu zaten anasını satayım. Kendimi sekizde sürüşe çıkmış gibi. Herkese günaydın derken bugün.
Umarım sadece kalden geliyordur bu ses. Zincirden de geliyorsa yanlış yaptığım bir şeyler vardır burada. Sağdayım. Kendime göre sağdayım. <laughs> Kolay gelsin. Kedi besleyen insanlar iş başında. Bravo. <clears throat> Kedicik rahatsız olma. Ben şuradan geçeceğim. Pisicikler. Rüzgara bak rüzgara.
Kuşa bak kuşa. Şşt lan. Ne güzel renklerin vardı senin öyle.